Orospu çocuğuyla Arena serimizin yeni bir bölümündeyiz. Bugün ana sikmeye devam. Oyna! Oyna oğlum şuna! Güzel güzel güzel.
Uf.
Al şunu. Al şunu da. Oğlum niye bu kadar küçük lan?
Oğlum senin gibi minimal boyut lan. Alırız.
Lan bak geri, geri zekalı bir tane vuracağım bir tane. Bugün Six'a oynayacağız. Umarım iyi bir oyun geçer. Oğlum ben niye bu kadar büyüğüm lan?
Oğlum bak hile açma diyorum sana ya.
Vallahi açmadım oğlum ya.
Hangi renk ayakkabı alayım lan?
Örs mü alsam lan ha?
Hı. Ya oğlum örsle ya. Of.
Ne ayakkabısı çekeyim?
Dilsiz gibi sadece örs alsana lan.
Ayakkabı ne çekeyim?
Ne bileyim oğlum.
Çekiyorum ya bir tane.
Oğlum milletin bu büsbüyük oluyordu.
Six A ilk defa oynuyorum lan bunu. Ne?
Milletin bundan büsbüyük oluyordu bu.
Oğlum sen oynarsan böyle olur oğlum. Başka bir şey olmaz olmaz.
Oğlum miniciyim lan.
Senin oynadığın şey budur oğlum. Six A ilk defa oynuyorum ha.
Neyza.
Six A. Bak gel. Bak şu yılana dal. Yılan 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 yılan.
Alo.
Oğlum yılan yılan.
Of. Alırız.
O ne yılana? O ne? Tamam güzel. Buna da buna da buna da. Devam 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 devam. Durma durma. Pes etmek pes etmek yok. Ananı sikeyim lal ya. Hadi alırsın.
Alırım lan.
Hadi. Oğlum yapma bak. Gel beni canlandır beni canlandır.
Nereye gitti oğlum?
Bak ölme oğlum sakın bak. Hadi kurtar beni. Oğlum hayırdır lan? Kime dalıyorsun oğlum?
Oğlum.
Tamam kestim onu. Bunu da keseceğim bunu da keseceğim. Güzel.
Helal. Sikza.
Geri döndük amına koyayım oyuna.
Oğlum küllerimizden dolduk oğlum aranın sefilleri. Aranın sefilleri oğlum.
Oğlum ben hile... Oğlum hile mi açtım ya?
Niye lan?
Oğlum bu kadar büyük olmam oğlum ya. Kara delik eldiveni. Ee...
Alo ne alayım? Kara delik eldiveni, Draktar'ın gece kılıcı, köstekleyici. Kara delik eldiveni alacağım ya ben.
Bıraklar.
Boyutunu arttırır diyor.
Bıraklar bıraklar.
He?
Yemin et. Al al be.
Alayım mı?
Al. Uf.
Ee, oğlum nerede boyutum?
Buldun mu lan?
Ultim açıldı güzel. Oğlum hani boyut arttırmadı oğlum, bir şey yapmadı ya. <laughs> Ananı sikim yarrağı yedik ya.
<laughs> Lan ben de küçücüğüm oğlum. Oğlum bu bizi alır bak sopalı.
Lan sopalı diğeri kim? Gel sopalı ya. Tamam. Oğlum. Oğlum bu ninja. Ninja ninja ninja. Oo! Alo yardım lan, mal mısın oğlum? Oğlum yardım et, Allah için yardım et ya.
Geldim geldim.
Al öleceğim. Öleceğim öleceğim. Can yok mu? Can çekeceğim bekle.
Yedim yedim.
Geliyorum geliyorum, dayan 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 dayan.
Oğlum bu adam beni
Dayan geldim, dayan dayan.
püskürüyor püskürüyor.
Dayan.
Ya.
Yes. Yes.
Arenanın sefirleri ölmedi oğlum, geri döndü geri döndü.
Oğlum bizim bu arena bizim yerimiz amına koyayım, tamam mı?
Ee,
Ne alayım lan?
sen.
Ha.
Yıldızlı itemlerden.
Yıldızlı itemlerden.
En son yıldızlı itemler aldığında ne olduğunu hatırlıyorum.
En son yıldızlı itemleri aldığımda öldüm amına koyayım. Hiçbir şeye yaramıyor oğlum bu itemler ya.
Yani sen kendi kafana göre al ya. Alo al al.
Ben gene kılıcımı alayım ya. Kılıcımı alayım ben gene. Tek güvendiğim şu kılıç amına koyayım ya.
Oğlum bunlar A F K'yiz ha. Oğlum koşu koşu.
Gel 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 oyna. Oyna oyna oyna. Bir şey yapamazlar, bir şey yapamazlar. Oğlum biz daha güçlüyüz, hayırdır oğlum. Oyna amına koyayım. Gel bak Murat Kazgan, Murat Kazgan oyna, Murat Kazgan oyna.
<laughs>
Oyna Murat Kazgan'a, güzel.
Yedim yedim.
Murat Kazgan öldü, Murat Kazgan öldü. Oğlum ben nasıl bu kadar büyüğüm lan? Hile miyim oğlum?
Ali bu buraya gelecek.
Gelemiyorum. Geldim. Murat Kazgan, Murat Kazgan, Murat Kazgan.
Uzaylı uzaylı.
Gel buna, gel buna, gel buna, gel buna. Güzel. Murat Kazgan kaçırma bak. Oğlum ka lan Kaan Kazgan.
Oğlum elli yaşındaki adam dövdü.
Kardeşini dövüyoruz oğlum, gel kurtarsana oğlum, gel kurtar hadi, gel kurtar. Gel kurtar lan hadi amına koyayım.
elli yaşındaki adam dövdü.
Amına koydum onu oğlum seni. Yakıcı damga, kritik iyileştirme, metanet.
Metehan.
Hmm.
<laughs>
Oğlum.
Alo ben de büyüyorum he hafiften.
Yakıcı damga. Hasar, direnç, direnç. Hasar baba. Her zaman hasar, her zaman hasar, her zaman hasar.
Alo ben de büyüyorum he hafiften.
Her zaman hasar alacaksın oğlum bu oyunda.
Ne var?
Gel gel şöyle, gel şöyle güzel gel. Gel gel gel.
Abi yüzden bir ayak lan.
Gel. Tamam güzel. Oğlum bak ne yapıyor? Vampire gel ya, vampire gel. Vampir bende, o sende, vampir bende, o sende.
Alo ölüyorum.
Nasıl söylüyorsun oğlum? Ölmek yok ha. Vampir bende, vampir bende. Bak dayan dayan oğlum, bak o sende bak. O sende diyorum sana. Vampir bende.
Lan ben de oğlum rahat ol ya.
Vampir bende, vampir bende. Amına koydum bu vampiri. Vampir bende. Vampir bende. İtem, item, item. İtem. Oğlum. Kanka boşa uğraşmayın. Lan boşa kesmeye uğraşmayın oğlum bizi, uğraşmayın, uğraşmayın.
Oğlum yenecek miyiz lan?
Oğlum arena denince akla ilk biz geliriz amına koyayım ha.
Alo adamlar saldır lan.
Oğlum yazamadım ya. Bir tane daha yıldızlı item çekeceğim. Ee...
Ben tankım abi ya.
Oğlum ben nasıl çekeyim oğlum ya? Abi gözümü kapattım, gözümü kapattım. Gözümü kapattım valla.
Almadın sen. Aldın mı?
Sikerim ama.
Bak zar gelmiş. Tamam zar yolladım. Ananı bir sekri. Hı, hayırdır lan?
<laughs> Oğlum.
Hayırdır oğlum amına koyayım ya. Gel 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 gel. Gel lisan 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 lisan. Can çekeceğim ya. Öleceğim oğlum ya.
Kestim.
Tamam Sixteen Zao geliyor ya. Oyna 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 oyna.
Ay dur dur.
Oyna şuna.
Kesme kesme kesme. Kesme onu yiyeyim lan.
Oğlum ilk oynadığım çar. Bu benim ilk oynadığım çar ha.
Vurma.
Bu benim ilk oynadığım çar oğlum.
<laughs>
Gel gel gel. Amına koyayım çocuğu. Gel.
Adamı yedim lan.
İlk oynadığım çar ha o.
Oğlum. Duygulandın mı lan?
Vallahi oğlum ya.
Oğlum valla ağlayacağım lan. Oğlum ağlayacağım lan alo. İlk LoL oynadığımız an lan.
Oğlum ben bunu niye aldım ya?
Oğlum ağlayacağım lan. Neyi? Abi ilk oynadığın şarkı tam kendine göre layık bir şarkı.
Lux. Şöyle bir izleyelim ya o zaman. Kim kapışıyor burada? Tam taş. Aldı onu. Burada. İki rastgele kristal. Bak oğlum bana artık şunları göstermeyin bak. Oğlum bir tane kristal alacağım ama iki tane alırım iki. Bunu bilmeyen maldır amına koyayım ha.
<laughs> Oğlum çok tankım lan.
Gel şuna.
Alo. Oğlum ben güçlü müyüm lan acaba?
Şunu oyunda alabilen varsa var ya yazsın bana amına koyayım ya. Taş geldi zombi.
Videosunu atsın lan.
Taş zombi. Kime dalak? Oğlum şu kamerayı. Zombiye dalak. Zombi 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 zombi.
Zombiye de bak lan.
Gel zombiye. Arkadan gireceğim, arkadan gireceğim.
Ha?
Arkadan gireceğim, zombi arkadan gireceğim. Ya orospu çocuğu kaçma kaçma.
Ben kayayı kesiyorum o sende.
Lan gelsene oğlum, nereye kaçıyorsun? Zombi zombi siktir et onu. Zombi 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 zombi. Zombi. O ne güzel. Hadi. Alırsın hadi. Ölme bak ölme.
Lan ben ölemiyorum. Ben ölemiyorum.
Lan al şunu. Ya orospu çocuğu ölme ya. Lan ölme oğlum ya.
Alo. Oğlum zombi ölüyken beni kesti lan.
Lan nasıl ölüyorsun oğlum ya?
Oğlum zombi ölüyken beni kesti lan.
Yaman kavga, iblis dansı, komuta sancağı. Zar atacağım. Atsam ya. Geçilmez. Yeminli. Alacağız ya. Yapacak bir şey yok oğlum ya.
Gene Murat.
Kim geldi?
Murat Kazgan.
Tamam gel şöyle bir plan yapacağız gel. Bak Murat Kazgan, ilk Murat Kazgan'a dalacağız tamam mı? Gel Murat Kazgan'a gel yavaştan gel. Murat Kazgan'a dal ya. Dal abi Murat Kazgan'a. Dal Murat Kazgan'a dal. Oyna Murat Kazgan oyna bak. Oğlum sen ne yapıyorsun ki ama? Ne yapıyorsun oğlum sen? Lan Murat Kazgan'a dal demiyorum oğlum sana. Oğlum vallahi lan çıkacağım oyundan çıkacağım ya. Hadi lan.
Ya.
Ya oğlum.
Ya oğlum sen malsın ya. Oğlum şu an alacaktık ya. Gerizekalı.
Oğlum valla. Ne alacağım? Abi güzel güzel. dört bin liram var. Prizmatik çekeceğim bir tane. Pet buz. Gargoyle. Gerçeklik kırılması. Ee, sana atacağım. Gaddarlık, savaş beyninin kan zırhı, rünoju.
<laughs> Rün oyuncu.
Saldırı gücü. Oğlum yarraydım oğlum mal gibi itemler aldım. Bilmiyorum ne olduğunu ya.
Ali timsah dal. Timsah dal, timsah dal.
Kim?
Timsah.
Nerede timsah? Timsah mı? Gel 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 şöyle gel. Gel şunu al. Aa, bana da alıyor. Timsah oynayacağım, timsah oynayacağım, timsah oynayacağım. Oyna timsah timsah. Oğlum oyun gitti. Timsah timsah güzel. Gel buna. Gel şövalyeye dal. Tamam aldık ya bunları. Oğlum oynamayı öğrenin de gelin.
Oğlum kolaydı lan.
Orospu çocuklar oynamayı öğrenin de gelin. Anasını siktiklerim size.
Oğlum ben büyüdüm mü lan?
Oğlum ben niye böyle büyüğüm lan?
Oğlum biz niye bu kadar büyüyüz lan?
Oğlum hile miyiz?
<laughs> Oğlum,
Vallahi çıkarım amına koyayım ha.
oğlum biz niye böyle büyüyüz lan?
Oğlum ben hile açmam amına koyayım ya.
Oğlum benim karakter dans ediyor lan. Oğlum bak.
Oğlum Murat Kazgan bir ölmemiş amına koyayım ya.
Alo sen da dans etmeyi biliyor musun lan?
Ha?
Alo dans etmek istiyorsan B ile biri aynı anda bas.
Ha. Sıvışma kristali, hareket kristali, büyü direnci kristali.
Yani bir direncini al ya.
Örsümü alayım abi. Örs. Evet, ben canımız alalım. Ya yok oğlum yok. Allah çarpsın yok ya. Ben bunu kesmenin bir yolunu biliyorum ya Ali.
Nasıl? Ha?
Bir daha yapacağım.
Bunu kesmenin bir yolu varsa yorumlara yazın bak. Ben bunu kesmeden bu oyunu bitirmem oğlum amına koyayım. Bunu kestiğim gibi bu oyunu bırakacağım amına koyayım ha. Abi şu kamerayı vallahi sikerim amına koyayım şu kamerayı ya.
Kim?
Murat Kazgan mı gene?
Kaan Kazgan mı?
Oğlum bu güçlenmiş. Can çekeceğim can. Ha bu bende bu bende o sende bu bende.
Lan dur dur.
Oğlum bu adamlar güçlü ya. Lan oğlum bu ne ya?
Allah Allah.
Hadi oğlum.
Bu ne? Dur dur. Lan dur oğlum dur lan hareket edemiyorum.
Aaaa!
<laughs>
Ya oğlum bunlar hile amına koyayım ya. Lan vallahi hile oğlum bunlar ya.
Oğlum hareket edemedim lan.
Tam alamıyorum.
Alo bak.
Oğlum bana öyle bir item söyle ki bak bana öyle bir item söyle ki bu oyun kazanak hadi.
Bunları almamız lazım bak. Alo bekle bekle bekle. Söyleyeceğim.
Hadi yirmi saniye kaldı bak.
Alo söylüyorum.
Heh.
Tahsildar.
Oğlum bak boş yapma.
Of.
Oğlum yarrağı yedik ya. Kim? Bunlar bizi almıştı ki.
Zombi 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 tek atıyor bak.
Zombiye mi dalak?
Hı.
Abi zombiye dalak da bu taş bırakmıyor ki dalak oğlum.
Ay nasıl burada ya?
Lan tek yedim oğlum bu ne ya? Gel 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 gel. Alo.
Alo.
Ya bu ne oğlum ya? Oğlum bu adam hile amına koyayım ya.
Yardım yardım.
Ya oğlum bak dur.
Oğlum hadi lan. Direkt alacağım şuna. Hadi.
Zombi zombi zombi.
Abi. Oğlum kaçıyor.
Heh, alırız.
Hadi lan alırsın lan hadi.
Hadi. Hadi hadi lan. Hadi.
Yes. Yes.
Lan gene bunlarla kapışıyoruz ya.
Kim?
Abi bu, biz niye hiç izleyici değiliz ya?
Ya bunlar ne oğlum?
Oğlum bunları nasıl yenebiliriz acaba ya?
Lan ne alacağım ben?
Abi nasıl yeneceğiz ki bunları? Elendik oğlum ya. Al işte. Oğlum yaşları döndüğü gibi biz de döndük işte.
Kim bunlar?
Murat Kazgan.
Şu kadına dalacağız ya. Ya Murat Kazgan yeter oğlum, yeter ya. Lan gel bir ve bir kafes dövüşüne amına koydum çocuğu gel.
Oğlum nasıl bana vuruyor bir anda?
Şu kıza mı dalacağız? Kime dalacağız?
Oğlum bu ne ya?
Abi Murat Kazgan mı kız mı? Kız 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 kız. Kız. Kız oyna. Oğlum alıyoruz mu lan?
Evet evet. Aldım kızı.
Ha? Hadi.
Devam devam. Helal ki. İtem almayacağım.
Gördün mü lan hareketi?
Prizmatiği bekleyeceğim.
İtem alamıyorum. Ayakkabı satayım mı lan?
Tamam. Alma alma.
Ha?
Alma. Bekle.
Ne?
Bekle bekle alma alma. İtem alma.
Niye?
Prizmatik alacağız. İzliyoruz oğlum şu an.
Ne izliyoruz?
Oyunu. Savaşmıyoruz.
Dur bir sunum yapayım ya o zaman.
Ha?
Bakalım kim alacak? Ki Murat Kazgan karşısında zombi.
Abi hangisi?
Murat Kazgan'la sevgilisi bakalım alabilecek mi onları? Murat Kazgan. Murat Kazgan daldı taşa. Hadi Murat Kazgan alırsın. Murat Kazgan'dan bir boks şov.
Atakan Avatar.
Boks hadi boks.
Avatar Atakan.
Boksçuydun hadi alırsın. Amına koyayım Murat Kazgan'a bak oğlum ya.
Uuu zombi ne yaptı oğlum?
Lan oğlum Murat Kazgan kim? Boks kim oğlum? Hadi siktirin gidin oğlum şuradan ya.
Prizmatik alacağım. Prizmatik alacağım. Ee,
Ayakkabıyı satacağım. Ben de mi prizmatik alayım?
Elias aldım. Kaleci Elias'a.
Yankı. Elisa Mucize.
Bando çıktı lan Elias'a.
Bir de ilaç sindiren. Hangisini alayım?
Oğlum sen hep sindirirdi.
He?
Sen hep o item alırdın oğlum. Sindiren.
Çekelim o zaman ya.
Oğlum alırız lan değil mi? Alo.
He?
Oğlum alan alıyor bak.
Yine mi birinciyiz lan?
Oğlum alan alıyor bak. Alan alıyor bak. Ciddi oyna.
Oğlum biz bu oyun bu oyunda birinci oluruz hep.
Konuşma ciddi oyna. Lan dur dur.
Oğlum arenada bizi yenebilen çıkmadı amına koyayım.
Zombi bak zombi.
Çıkmadı ha tamam.
Zombi zombi.
Zombi mi?
O niye bana vuruyor ya?
Zombi! Bak kovalıyor beni ya. Zombi zombi! Zombi!
Bırak.
Ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum.
Dur. Aldım.
Ya öldürdü orospu çocuğu beni ya. Hadi alırsın lan. Hadi.
Oğlum geliyorum.
Hadi oğlum birinciyiz bak birinciyiz. Alırsan birinciyiz. Yardım yardım yardım. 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 Zombi zombi.
Zombi girdi oğlum.
Tamam buna gel buna gel. Zombi. Ya ananı sikeyim hadi. Hadi lan.
Dur dur.
Hadi oğlum. Oğlum alırsın hadi lan. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi.
Kaçma.
Vur. Vur. Vur oğlum.
Oğlum kazandık.
Yeah. Oğlum arenanın sefirleri burada oğlum. Bizi bu oyunda yenebilen yok. Amına koydumun oğulları sizi. Anasını siktiklerim sizi. Lan bizi bu oyunda yenen çıkmadı çıkmadı.
Oğlum Allah çarpsın yenmiyoruz ya.
Orospu çocukları sizi.